Kul hakkı kaç türlüdür? Sual. Hak sahibi ölmüşse veya sağsa kul hakkından nasıl kurtuluruz? Cevap. Kul hakkı beş türlüdür. 1- Mali yani parasal. 2- Nefsi yani hayati yönden. 3- ırzi yani haysiyetle ilgili. 4- Mahremi yani namusla ilgili. 5- Dini. 1- Mali olan kul hakları. Hırsızlık, gasp, aldatarak, yalan söyleyerek mal satmak, sahte para vermek, başkasının malına zarar vermek, yalancı şahitlik, rüşvet almak gibi. Bu haklar için sahibiyle helalleşmek gerekir. Dünyada helalleşmezse, ahirette sevapları ona verilerek helalleştirilecektir. Mal sahibi ölmüşse, varisine ödenir. Varisi yoksa veya mal sahibi bilinmiyorsa, Salih bir fakire hediye olarak verilip sevabı sahibine gönderilir. Salih fakir yoksa dinimize hizmet eden hayır kurumlarına, vakıflara verilir. Kendi salih akrabasına, fakir olan ana babalarına, çocuklarına hediye olarak vermesi de caiz olur. Bunları yapmak imkanını bulamazsa mal sahibinin ve kendisinin affolunmaları için dua eder. Kâfir'in hakkı içinde onunla helalleşmek gerekir. Gönlü alınmazsa Ahirette affolunması çok güç olur. 2. Nefsi yani hayati günah olan kul hakları. Adam öldürmek, bir uzvunu kesmek, sakat bırakmak gibi şeylerdir. Önce tövbe eder. Adam ölmüşse velisiyle helalleşmek gerekir. Velisi isterse affeder, isterse belli bir mal ister. İsterse mahkemeye verip hakimden cezalandırılmasını ister. Dinimizde kan davası yoktur. 3. Irza dokunan kul hakları. Dedikodu, iftira, alay, sövmek gibi haysiyetle, şerefle ilgili şeylerdir. Tövbe etmek ve helalleşmek lazımdır. Bunlarda varisleriyle helalleşmek olmaz. 4. Mahremi olan kul hakları. Başkasının çoluk çocuğuna hıyanet etmek gibi şeylerdir. Tövbe ve istiğfar eder. Fitne çıkmak ihtimali yoksa sahibiyle helalleşir. Fitne ihtimali varsa helalleşmek yerine ona dua eder ve onun için sadaka verir. Yaptığı ibadetlerin sevaplarını ona bağışlar. Fitne ihtimali olunca helalleşirken işlediği günahları bildirmeyip bendeki bütün haklarını affet demekle yetinir. 5. Dini olan kul hakları. Akrabasına ve emri altında olanlara doğru din bilgisi vermeyi terk etmek İnsanların din bilgisi öğrenmelerine ve ibadetlerine mani olmak, onlara kafir, fasık demek. Bidat çıkarıp veya mevcut bidatleri savunup, Müslümanların yanlış inanmalarına ve yanlış ibadet etmelerine sebep olmak. Açıktan oruç yiyerek veya açıktan başka haram işleyerek kötü örnek olmak. Bu günahlar içinde tövbe etmek, hak sahipleriyle helalleşmek gerekir.